Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar efsane olaylara gireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir arkadaşlar spor dünyasıyla karşınızdayım abi. İnanılmaz olayları gel. O değil, spor dünyası ne abi, gözünü seveyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi efsane şeyler var arkadaşlar. Big Boy Beach var arkadaşlar. Buraya büyük oğlanların girebildiği, sadece böyle kaslı adamların vesaire girebildiği arkadaşlar. Deniz kenarıymış. Burası arkadaşlar böyle bayağı bir hani böyle değişik bir yer, orayı hiç bilmiyorum. Burada da ayrı bir yer var. Burada da ayrı bir yer var abi, gözünü seveyim. Köprüler falan filan var abi. Vallahi gaza geldim. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Oğlum hepinizi döverim lan. Noob olabilirim, ezik olabilirim ama benim dedelerim tekvandocuydu oğlum. Hepinize vallahi vururum. Dur bakayım şuna iki tokat atayım da bir kendine gelsin. Gel lan buraya. Oğlum seni tokatman yetişemiyorum lan, boyum yetmiyor. <laughs> Daha boyumuz yetmiyor. Aa, iki tokat attım, dur. Tokatım de... Abi kusura bakma abi, dur kusura bakma. Vallahi arkadaşlar bırakıyordu galiba demirim. Kolay gelsin abi. Tamam abi, şu an sıkıntı yok abi. Kendimizi daha göstermeyelim, korkmasınlar arkadaşlar. Bu arada daha da fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar diye ben bir kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi abim. Hadi deadlift yapıyoruz hadi. Stiff leg deadlift. Abi ben kusam. Uykum geldi de yattım böyle. <laughs> Güneş çarptı abi. <laughs> Güneş çarptı Rıza baba. Arkadaşlar efsane olaylara gireriz abi. Sıkıntı yok. Moralimizi bozmuyoruz abi. Bizi kimse korkutamaz oğlum. Görmüş olduğunuz gibi sağ üstte arkadaşlar Strength 49 diyor arkadaşlar. Ne kadar fazlaysa o kadar fazla büyük oluyoruz. Mesela şu adam kaçmış abi? 650 de böyle olacağız. Tamam. Sıkıntı yok abi. Kaldır gitsin. Kaldır gitsin. Kaldır gitsin. Noob olabilirim. Ezik olabilirim. Çok çubuk kraker gibi olabilirim. Patlamış mısır gibi de olabilirim ama hiç sıkıntı değil abi. Pes etmeyen kazanır abi. Hadi. Kaldır. Kaldır. <laughs> Kendim de bir yandan gaz veriyorum değil mi böyle? Şimdi bir dakika, bir shoplara falan bakalım bu arada arkadaşlar. 2x Strength varmış. Oo bu ne? Özel tekvando kavga stilleri vesaire öğreniyoruz herhalde bunu yapınca. Burada böyle gymsler vesaire var. Buslar var. Mesela o protein şey. Oha. Protein shake var abi. Bir protein çikolatası var abi. Protein shake mi şey yapsak acaba? Bir tane abi şöyle bir tane protein çikolatası alabilir miyim acaba abi? Şöyle bir protein çikolatası aldım. Oha, 132 olduk abi. Abi şöyle de arkadaşlar squat'ımızı hop squat'ımızı yapalım abi. Bakalım statlarda ne varmış abi. Ha, bu bizim şeyimiz böyle boyumuzun yüksekliği falan, tamam. Rebirth şeyim 6666'da yapabiliyoruz. Illuminati tamam. Burada o skinsler falan. Oo, değişik skinsler var. Aa, OB Legends falan var. Oha.
Mesela bir dakika. Şöyle bakıyorum abi, bir dakika. Şuradan bir şuna bastım. Açıl gözünü seveyim. Aa, burada şeyler çıkıyor. Ha, James, tamam. Oha bu ne? Oha, adam ne yaptı daha demin öyle? Oha, şu adamlara bakın. O adamda kırmızı şey var. Buradan arkadaşlar 1000 gems var. 2500 gems var abi. Abi şuradan ben be abi Rıza Baba 250 gems alabilir miyim abi? Bana bir 250 gems ver abi. Tamam. Teşekkür ederim Rıza Baba. Şimdi abi şuradan ben bir bizde bu ezik şeyler falan filan var abim. Bir kutulara geliyorum. Bizde kaç var? 250. Şimdi şuradan bir tane buff'lı kutu açıyorum abi. Hadi Legendary ver bana. Come on, come on, come on, Legendary, epic, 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 epic. Oh, Legendary. Ah! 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 Abi gözünü seveyim, gide gide. Common verdi abi ya. Common mamın bize de abi. Ah, kırmızı. Equip. Equipladım. Bakayım. Aa, kırmızı oldu. O adamınki gibi ha. Abi gözünü seveyim. Dandik çıktı da yalnız güzel duruyor yalnız ha. Şekilli mekilli abi. Bu neymiş? 3 kereden 3 kere rebirth yaptığımızda buraya gidebiliyormuş. Su altı dünyası falan diyor abi, bu ne ya? Vallahi arkadaş efsane şeyler var yani, öyle böyle değil. Efsane olaylara gireceğiz arkadaşlar. Bu giriş gibi abi. Girişte arkadaşlar şey yapacağız abi. İlk başta şöyle bir etrafı tanıyacağız. Bir de ben şuradan bir şey merak ettim abi. Şunu ben almazsam olmaz arkadaşlar. Gerçekten şunu bir almam lazım. Rıza Baba nerede abi o? Burada mı? James bu tamam. Protein shake alabilir miyim acaba abi? Bana bir protein shake verir misin? Teşekkür. Oha! Oo abi gözünü seveyim. Shrimp olduk abi. Shrimp olduk. Shrimp de arkadaşlar şey demek. Karides demek abi. Karides gibi olduk. <laughs> Abi. <laughs> Jumbo karides gibi olduk. Gözünü seveyim abi ya. O mekik çekiyoruz abi. Güzel. Mekik hareketi geldi. Adam da mekik çekiyor bak orada abi. Ama o ters mekik falan çekiyor galiba. Garip garip hareketler yapıyor abi orada. Şöyle bir gözünü seveyim. Tamam dur bir dakika şimdi. Kolay gelsin dostlar. Abi şuradan ben bir şeye bakmak istiyorum. Şu ileride 3000, aa bak 2000 güç yaptığımızda oraya gidebiliyormuşuz. Bak burası da Rebirth dünyası, Astro World falan, uzaylı dünyası falan var ha. Bunlar ne böyle? 85 Rebirth'te buraya gidebiliyoruz. Oha. Abi yağmur ormanı varmış. Orman varmış. Abi gözünü seveyim. Arkadaşlar ben şurayı çok merak ettim yalnız. Uzaylılar falan filan. Uzaylılarla herhalde arkadaşlar kas yapacağız abi. <laughs> Uzaylılarla kas yapacağız abi. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Eğer serinin devamını vesaire gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Abi ben bu dünyaya giderim abi. Astro World'e gideceğim abi. Kafaya koydum, inanılmaz merak ettim abi. Ben arkadaş Astro World'e gideceğim. Yorumlarda belirtin. Hep birlikte bir abi uzaylılara bir selam verelim abi. Uzaylılar daha kim olduğumu tanımıyor abi benim. Uzaylılara bir kim olduğumuzu gösterelim. Gözünü seveyim. Şuradan abi ben bir Bir protein shake alıyorum tekrardan. Teşekkür ederim. Oha. O masküler olduk. Oğlum siz ne ayaksınız bakayım lan. Hop hadi bakayım oğlum. Burası benim mekanım. Çekil o. Oo, daha ağır kaldırıyoruz. Deadlift yapıyoruz. Çek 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 çek. Oğlum buralar benden sorulur oğlum. Adam olacaksınız lan. Dur bakayım şuna ben bir sataşayım abim. Kolay gelsin dostum. Ne yapıyorsun bakayım he? Gel bakayım buraya. Ayağımla bir koyarım. Kusura bakma abi. Kusura bakma. Kusura bakma abi. Yanlış oldu. Vallahi yanlış oldu. Kusura bakma. Kusura bakma. Vallahi tamam, teşekkür ederim abi. Kusura bakma abi. Oğlum sen ne yoksun? Allah sana. Abi gözünü seveyim. Al lan. Geliyorum lan. Oğlum sen ne ayaksın sen benim yeğen... Allah. A a a a a bayılttım onu. <laughs> Oğlum sen araya mı karışacaksın lan yoksa gel lan. Oha iki tokat attım bayıldı bakayım. Oğlum tekmeyi koyarım vallahi, git lan buradan. Burası benim mekanım. Git yaklaşma bakayım buraya. Fare gibi dolaşma aralarda. He, ben buranın sorumlusu benim. O ilerideki abi görmesin yalnız bizi parçalar vallahi arkadaşlar. Ekmek arasına koyar. Ara öğün diye tüketir abim. Sanırsam arkadaşlar daha bunları kaldıramıyoruz abim. Noob olduğumuz için. Dur bakayım şunu deneyelim. Heh tamam, bu yapabiliyoruz. Oha! Bench press! Ah! Ah! Hadi. Bunu başar. Hadi. Ah! Bir tane daha, yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş abi. Hadi. Yaparız hadi abi, çok iyi. Çok iyi abi. Hadi. Hisset abi, göğsü hisset abi. Göğsü hisset. Tamam. Kaldır kaldır kaldır. Gözünü seveyim abi. Ah, ah, tamam, tamamdır abi. Yerine koyalım. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bakalım şuralarda ne var? Koşu bantları falan var. Bu arada arkadaşlar koşu bantlarından koştukça daha hızlı koşuyoruz abi. Gelişiyoruz yani. Koşma yeteneğimiz vesaire artıyor. Bakayım şuralarda. Abi çok güzel şeyler var. Vallahi gaza geldim ya. Vallahi gaza geldim abi. Ama ben şu şeye gitmek istiyorum arkadaşlar benim. Şu beach'e gitmek istiyorum abi. Gelmişken yani buraya gitmemezlik olmaz. Bence bir abi şuraya bir uğramamız lazım bizim yani. Öyle hissediyorum abi. <laughs> Abi dumbbell'lar falan da büyüdü yalnız ha. Vallahi güzel oldu. Kaldır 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 kaldır. Dur bakayım abi şuradan bir protein shake alıyorum abim. Şöyle bir protein shake'imizi aldık. Güzel, 1800 oldu. 2000 az kaldı abi. 2000'e çok az kaldı. Oğlum yaklaşmayın lan, vallahi yok ederim ha. Vallahi başıma da güneş geçti abi. Şu gölgeye bir gidelim, gözünü seveyim abi. Dur şöyle, heh, tamam. <laughs> Başımıza güneş geçti Rıza baba. O değil de abi, kafamız hariç her yer büyüyor. Bu nedir ya? Gözünü seveyim abi. Kafamız nohut tanesi gibi kaldı abi.
Hadi abi az kaldı. 2000 olmak üzere abi. 2000 olduktan sonra artık arkadaşlar şu özel mekana girebileceğiz. Aslında pek de özel değil orası. Özel ama hani çok özel değil bu şeylerin yanında, rebirth'lerin yanında. Çünkü her bir rebirth 6666 arkadaşlar güç istiyor ve 70, yani 85'e uzay dünyasına gidiyoruz daha UFO ile birlikte. Bakın şurada UFO bekliyor. Yani biz ona 100 desek, 6 ile çarpsak 600, 6000, 600 bin, 6 milyon. Gözünü seveyim Rıza Baba. 6 milyon yapmamız lazım abi oraya gitmek için abi. Oğlum sen bana oradan ne yapıyorsun? Tokat atayım mı? Gel git bakayım buradan ha. Burası benim mekanım. Vallahi yaklaşırsan toz ederim ha. <laughs> Toz ederim. Bakayım. Yok, yabancı. Oğlum ayağımla vallahi vurduğum gibi uç lan buradan. <laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı Rıza Baba. Adam arkadaşlar orayı bayıldı. Güneş geçti herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şekeri düştü herhalde. Hadi abi az kaldı. Az kaldı abi hadi. Hadi oğlum. 2000 az kaldı. Hadi işte bu be. Açılın oğlum, ben geliyorum. Kolay gelsin dost. Aa, bu neymiş abi? Diyor ki everyone diyor beni diyor buff diye çağırır diyor. Çünkü ben buyum diyor. 2000 güç al diyor ve ooo tamam. Evet. Aa, arkadaşlar buraya girdiğimiz zaman 1,5 kat daha hızlı arkadaşlar güçleniyormuşuz abi. Abi gözünü seveyim. Abi ayrı bir dünyaya geldik resmen ha. Oha orada da uzaylı şeyler. Oha ayrı dünyalar var oralarda da. Kolay gelsin dostum, ne yapıyorsun bakayım? Tank diyor adama. Kaldır bakayım. Ne kadar veriyor abi? 9 güzel, daha fazla veriyor. 1,5 kat daha fazla veriyor. Ama ben sana demedim mi burada takılma diye? Vallahi kusura bakma abi. Abi abi ye ye. Evet arkadaşlar bu tarz durumlar olabilir. Oğlum sen bana mı güldün lan, öldün? <laughs> Biz de arkadaşlar dayak yiyoruz arkada, gelip burada hava atıyoruz abi millete. Abi gözünü seveyim, adam güçlü çıktı Rıza Baba. Evet arkadaşlar yani pek arkadaşlar millete bulaşmak gerekmiyor yani burada. İlk başta arkadaşlar masum ağaçların arkasına falan takılacağız herhalde. Neyse arkadaşlar o zaman akşam sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir tane Rebirth'e buraya gidebiliyormuşuz. Cennetmiş Heaven. Bir Rebirth'e cennete gidebiliyormuşuz abi. Kolay gelsin Zeus. Continue. Ha, Rebirth istiyor buraya girmek için. Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum. Size gayet unutmayın. Ve hoşça kalın.